Aynen aynen.
Bayıldı. Para yok mu? Oo. Bir baygın.
Manyak.
Şunu vurabilir miyiz ya? Bir tanesi.
Var mı?
Hadi bakalım bugünkü maçlar nasıl geçecek ha? Dün çok ilginçti ya. Bir dördüncülük alacağız diye adamlar var ya. Bitirdiler ya. Gözüküyor. Ne oluyor? Bir üçlü geliyor beyler. Havada var ya vurabilirsiniz ha. Oh. Ya bunu verme.
Kulübeden M4 buluyorum.
Abi dörtlü daha iyiymiş.
Önümüze inen yok değil mi?
Var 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 dörtlü var.
Ha? Ya adam ya.
Yerli kim sıkıyor kulak?
Kulağım vallahi benim o. Ersin kesin.
Ya kanka adamlar gidiyor ha. Ya vuramadım ya.
Abi bir tek onlar yok abi.
Scope olsa var ya tık tık sıkacağım.
Tık tık.
Tık tık.
Var. Ersin abi. Dikkat edin.
Fury tarafı dörtlü var.
Dörtlü. Bunlar vurdu onları ya. Zalımlar.
Araç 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 araç.
Aracı aldı kaçıyor. Kaçsın bak. Kaçamadı. Durdurdu aracı.
Arkadaş gidiyor. İşaret edin acaba. Şuradaydı Ufuk.
Hop.
Hadi 762 var.
Buraya geçti kanka.
Kanka klavye şey çalışmıyor bende.
Devam edelim güzel. Önümüzde dolu.
Lan B'ye basıyorum B çalış.
Beyler adamlar görmeye
Son durum nedir?
Hı.
çalışıyorum da.
Topun var mı Ersin abi?
Aa baygın var.
Atabilirim sana.
Scope yok ya, alırım. Yoray.
Değil mi? Ben biri gördüm şu an.
Burada.
Geçti ya Ersin abi.
Onlar Fury var, bir de biz varız. Şimdi arada kaldılar.
Aynen.
Bayıldı.
Çok iyi.
İki baygın var evde galiba değil mi?
Aynen abi. O da bayıldı.
İki... Lan nereye atıyorsun ya? Abi bunun da çözümü yok mu ya?
Bilmiyorum abi.
Neyin kanka?
Hayır, bombayı kendisi atıyor ya böyle.
Otomatik atıyor.
Adam orada evin içinde, üst katta.
Oynayalım mı abi?
Abi bomba daha verebilirim.
Versene be.
En sağ tarafa gitti galiba. Alt kat.
Şuraya yatmış Ersin abi. Yatıyor orada. Birinci kat.
Solda da ses var, evet. Burada Ersin abi
Baygın.
Tamam o baygın.
bu arada.
Sağa geçti. Son. Bak sağdan gidiyor. Tekrar bayıldı o.
Çok iyi.
Aldın mı onu?
Çok güzel.
Şurada tekrar bayıldı.
Tamam öldü öldü. Orası öldü.
Öldü öldü.
Bitti mi buradaki ekip?
Tamam. Üçmüş abi.
Şunlar kaldı Ersin abi.
Şurada bot var.
Kanka onlara güvenme sakın ha.
Kanki Arap diye vurmuş olabilir mi?
Burada bot. Bot var burada. İki tane Ersin.
Bugüne özel.
Ersin botlar aldı. Çok fazla bot var. Güzel. Burada var bir tane.
Bunları bir toplayayım. Geliyorum kardeş.
Aa, onlara bot gitti.
Bir tane botu vurdular ya Yunus.
Harbi mi?
Onlara gitti kanka.
Ulan.
Evet evet.
Zalim boylar. 556'sı olan var mı?
Veririm diyeceğim de yokmuş.
Aa, bende var 30 tane var abi.
30'a 40.
Ya o da iyidir. Yok burada başka yok da. Aa.
Var var burada.
Yazık. Kar 98 mi attı?
Ondan hariç de vardı bir tane de.
<laughs> Kar 98 var o yüzden. Hiç uzatmayalım. Kaskeliğe zarar vermeyelim ya.
Ha, hayır abi oynuyorlar bu arada.
Aynen abi bir tane de bakayım. Bir tane de aynen bot vurdular. Ersin abi bot çaldı.
Tamam bir gelsin.
Şimdi zıpladı.
Abi bunlar belki de beni öldürmek için geldi. Ha geliyor.
Yok ya, uygulanmaz.
Evet.
Abi.
Ha tamam. Okey, no problema.
Abi botu da neden vurduğunu söylesene.
Yapıyorsun abi?
Abi birine bayılsın sen.
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Na iyi iyi de niye yumruk attın lan? <laughs> Canım gitti. <laughs>
<laughs> Abi.
Ersin abi.
Abi.
Efendim. Kardeşim.
Abi yok artık.
Bunlar dörttü.
Abi ciddi misin?
Sizin dördüncü yok.
Dördüncüleri nerede? Dördüncü nerede?
Kaçtı mı dördüncü, ne yaptı?
Yok abi bizde dördüncü yok.
Öldü abi öldü. Öldü.
Ha 3 mü? La botu niye vurdunuz?
Öldü. Abi kusura bakma.
Çaldı abi bu. Ben dedim vurma diye çaldı.
<laughs> İyi o zaman eyvallah kardeşim benim, teşekkür ederim.
Abi çok seviyoruz seni.
Şimdi biz oyuna devam edeceğiz.
Abi biz sona kalalım abi.
Rakibi biz sona kalamayabiliriz ama oyunda hile var diyorlar.
Hastayım ben. Abi hasta kadar
He.
Güzel.
Tamam mı?
meseleyim ya. Eksi yedim zaten önceki.
Aynen biz de yiyoruz ya.
<laughs> Güzel.
Allah sıkıntı ya.
Eksi yedim.
Bak rakibi izleyemezsin, oyun sonuna kadar izleyin bizi, tamam mı?
Abi çıkalım.
Bayağı bir şeyler yapacağız, iş yapacağız burada.
Tamam abi vur vur bir şey olmaz
Tamam.
Abi istek.
abi vur.
Hadi.
Abi dur dur dur.
Allah'a emanetsiniz.
İstek ben.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ersin Yekin'i dövmeyi dövelim bari Ersin. SS alayım bari.
Dur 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 abi.
Al.
Abi.
Bu açık ha. Ersin abi.
Hiç sıkıntı yok.
Ay.
Beyler binmemiz lazım ama.
Abi çıkalım.
Siz bilirsiniz.
Çıkalım.
Öldük ama.
Sağlı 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 sağlı.
Araba.
Canım az. Ben düşebilirim.
Hayır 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 hayır.
Abi kulübe yapsana.
Devam etmen lazım. Hayır devam et. Vuramıyorlar.
Devam devam. Kulübeyi cover yap.
Abi.
Sollu gidersen vuramıyorlar. Buraya doğru açığa gidiyorum ben.
Abi. Aracı inelim abi.
Atla atla atla. Benim canım çok az. Baga girmedik mi hala?
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Tepe al, tepeye al, tepeye al, tepeye al, gelecekler.
Daha bak. Yok.
Şu an girdik abi, şu an girdik.
Aracı hasarlayalım mı? Geliyorlar. Aracı hasarla.
Biz de sıkabiliyoruz aslında Memo ya.
Candan az durdular. Tamam gelemezler abi, gelemezler.
Hangara mı?
Bunlar kayanın arkasında yattı abi şu an. Tam kayanın dibi de arkadaki cover'da. Şu an aynen gösteriyor. Sağdan bir açıktan oynuyor. Böyle açıktan birini yakalarsak güzel olacak.
Ben birini gördüm.
Aa gördün mü? Abi dikkat et.
Canı yok, canı yok. Sıfır. Adam sıfır. Sadece düşmedi yani. Memo solu biri kontrol etmesi gerekiyor. Ben ayrıldım.
Dikkat et kanka.
İki baygın.
Helal. Abi şöyle.
Bitirebiliyorsan süper olur.
Baygını bitirdim. Bir tane daha baygın var gözümün önünde.
Info versene bana. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Baygın buradaydı.
Enemies ahead!
Abi o ölür gibi.
Adam var ya bir canı kaldı ya. Buz basıyordum. Memo ikisi geldi sanki ha.
Tamam ikisi gitti.
Taşta. O da taşta Memo.
Hangi taş? Info versene.
Enemies ahead!
Orası mı? Tamam.
O bombayı nasıl yemedi ya?
Yunus gelsene. Yunus. Yunus gelsene.
Tamam arkandayım abi.
Kanka şöyle çıkabilir dikkat et.
Enemies ahead!
Kanka 4 kişi oynasak daha iyi olmaz mı Ersin? Açıktan oynarsak vuramaz kanka bunlar.
Heh. Buradan çıkacak Memo, baksana bir.
Geldim geldim abi, yanındayım.
Enemies ahead!
Ben bakıyorum. Vur kanka. Sen de.
Bekle. Solda, daha sol, daha sol. Önümüz.
Ya oynayıp
Ben düştüm.
Bir dakika önümü
Oynayalım. Memo.
Ağacın sağını tarıyor.
dur kanka.
Kanka dikkat edin. Altta adam. Bomba geldi. Sıkıntı yok. Bizde. Bomba bizde.
Denk gelmez abi.
Sağa geçmiş.
Bir daha geldi.
Bombaya düştüm. Bombaya düştüm.
Aa.
Canı çok kötü.
beni bitirdi kanka ya.
İkisi de burada. İkisi de burada.
Yat yat. Aynen yat.
İkisi de burada.
Kanka dur dur dur. Dur orada dur. Ufuk.
Son bir kaldı.
Deneyeceğim seni kurtarmaya çalışacağım.
İkisinin de canı az. Nasıl bir kaldı? Biri baygın mı?
Yunus sağdan. Yunus sağdan. Sağ üst. Yunus sağ üst. Acil acil acil.
Abi çukurdalar.
Tamam tamam.
Avantajları var, yapmış olabilir abi. Ha, bomba var önümde. Tam önümde abi.
Seni eser attım ya.
Araç geldi. Ulan lanet olsun beyler. Araç
Aa
Girdi mi?
geldi. Gidiyor.
dur abi dur.
La yeter ya.
Kayayı ya bu arada senin.
Bu adamlar sıkacak. Yerleri belli olabilir. Aa sıkmadılar. Sağdan açılsana.
Bir araç daha geldi.
Geziyor geziyor. Aynen.
Kaç geldi abi?
Demek ki Toros değildi abi, Uaz'dı.
Aynen deminki vardı abi bu arada.
Aa çıktılar.
Abi sol geldi.
Beyler benim mermim yok. Mermim yok abi, eve geç.
Benim de
Ya ikinci bombaya nasıl düştüm be?
aynı.
Abi mermi atayım abi, 49 var. Bırak.
Ufuk, Yunus'u alsana. Ben sargı basacağım.
Aa bunlar öldü de.
Bunlar farklı.
Onların lootuna bakarız. Aynen.
Bu da farklı.
Lan hiçbir şey kalmadı.
Ya bu otlardan nasıl yiyor sürekli?
Ne tarafta? Ne tarafta?
Tam karşımızda abi, uzak, yakın değil. Ersin abi de.
Oha!
Bomba geliyor.
Yakınmış. Bekle bekle bekle. Kavral. Kavral tepeye çıkarsa beraber sıkacağız.
Tam tepede abi.
Tamam bekle. Bekle. Çıktı. 7 mermi.
Nere?
Abi.
Bana destek vermen lazım.
Abi bıraktım bıraktım bıraktım.
Bomban var mı? Rushlayabilir misin?
Bomba da bıraktım. Tamam bomba bıraktım abi.
Sen git, sen git, sen at, sen at.
Aşağı.
Hadi be. Ah be.
Sorun yok abi, sorun yok. Bende bomba yoktu. Bomba yoktu. Kit vardı sadece.
Atsana bombayı.
Attım abi, iki tane yolladım.
Yatıyor. Burada burada önümde yatıyor. Canım az.
Aldım işte.
Ben düştüm. Ufuk dikkat et. Helal sana be. Helal sana.
Evet.
Budur.
Şey göremedim ki.
Onların da eline sağlık.
Otel.
Abi yemyeşil gözükmüyor zaten. Güzel güzel oynadı. Burası buggy gitti en son ya. Gözlerken.
Abi adam var.
Enemies ahead!
Araç geldi.
Yatıyor. İki yatan var.
Enemies ahead!
Tarayalım mı? Oo.
Ersin abi karşı yatan var iki.
Enemies ahead!
KNT atıyor.
Bir baygın.
O baygını alabilir miyiz? Aldım baygını.
Sağdan açılacağız ha acil.
M24 var abi.
Ay şuraya bak.
Enemies ahead!
Beni vurma be. Heh.
Süper abi süper.
Buggy'miz nerede? Buggy alabilir. Bu da kötüymüş ya. Bir de dev gibi nasıl tar?
Şurası zıplıyordu abi. Zıplıyordu.
Enemies ahead!
Önümüz. Bak tarayacak.
O da zıplıyor.
Biliyor mu?
Aynen sağa zıplıyor abi iki. <clears throat> Önümüzde de vardı. O da zıplıyor.
Lan. Oğlum çatışalım ya. <laughs> Gir gir gir. <laughs> Kardeş.
Yapma yapma. Neyse gitsin ama. Uzağa gitsin. Kardeşim.
Abi abi mi? Abi Ersin abi.
AVM'yi de bıraktım.
Kardeşim mi?
Abi Ersin abi.
Abi mi? Eyvallah eyvallah.
Al abi.
Seni vurayım mı peki? Sorun olur mu?
Ben kaçıyorum. He?
Vurayım mı seni? Sorun olur mu?
Bilmem abi, istersen vur.
Kaskı vurma abi.
Vurayım daha iyi olur ya kardeşim. Allah'a emanetsin. Teşekkür ederim. Sağ olasın. <laughs> Abime getirdi adam. Adamsın sen
Sen ne yapıyorsun lan? Kim o?
ya. Şunu vurabilir miyiz ya? Dışarıdan adam sokmamamız gerekiyor ha Ufuk.
Enemies ahead!
Abi şurası baygın. Araba patlarsa ölür bence.
O ne ya? Aa, onunla patlayıp mı öldü? Oha, 2 kill geldi ha sana.
Abi sayı kalmadı, bitiyor. 3 bunlar abi.
Buradan ekip gelecek.
2 5.
Enemies ahead!
Buradan ekip. Aa, çıktı bir tanesi.
Eski var mı abi? Şu taraf mı abi?
Enemies ahead!
Adamı görmüyorum. Aa! Ulan alan var ya, bir tane değdi ha. Bir tane değdi alan. Direkt öldü.
Görüş yok abi.
Minnacık. Öldü ya. Minnacık ya. Alan da çocuklardaymış ha. Arkadaşlar merhaba.
Allah'ına kurban.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ersin ne yapıyorsun kanka?
<laughs> İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Kanki yaşadım şimdi. İyi hadi yemin ediyorum bir saattir uğraşıyoruz ya.
Ne abi?
<laughs>
Size ateş eden adamları ateş etmeye çalışıyoruz ha.
Oo kardeşim. <laughs>
Abi dur bir şey diyeceğim.
Heh.
Şimdi benim hesabım hile kullanmadım halde ban yedi. O bana nasıl kaldırır?
O ban kalkmaz kardeşim.
Yemin et. Abi 100 lira verim kaldır ya.
Vallahi.
Kanki sana bir tane tava atayım mı lan?
<laughs>
Arkadaşlar ismimi görsün.
Haydi çok iyisin be.
<laughs>
Bakın.
Ha, eyvallah.
Bakın.
Sanki bana da vur.
Solda çıktı. Arkadaşlar gitti zaten.
Aa bak bu isimsiz. Hadi kendinize iyi bakın o zaman. Bir de patlayalım. Birazcık da patlayalım ha.
Ersin görüşürüz kardeşim.
Eyvallah abi.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hadi bakalım.
Ay Allah'a emanet.
Güzel değil mi? Ses kayması var diyorlar ama anlamadım. Memo.
Efendim kanka.
Ses kayması mı var?
Bakmadım, bakıyorum.
Öyle yazmışlar da. Vallahi yayında bir sorun varmış. Yayın GG falan yazdılar. Bilmiyorum. 14 puan. En sevdiğimiz puanlardan birisi kendileri. Yenileyin arkadaşlar. Yayını yenileyin, düzelir.
Kanka hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Yayını yenileyin, düzeliyor. Evet, elimizi